Concorde'un Ekim iki bin üçte uçuşlarına son vermesinden sonra ilk süpersonik uçak ikinci kez gökyüzüyle buluştu. Boom Supersonic tarafından geliştirilen X B bir ikinci uçuşunda neleri test etti? Peki diğer sesten hızlı projelerde son gelişmeler neler? İşte tamamı Birleşik Devletler'de geliştirilen sesten hızlı beş yolcu uçağı. Havacılık endüstrisi Concorde kazasıyla kesilen sesten hızlı yolculuğun yeniden başlaması için çalışmalarına devam ediyor. Bu konudaki projelerden biri de A B D'li Boom Supersonic tarafından gerçekleştiriliyor. Şirket ilk çalışmalarını X B bir Baby Boom adını verdiği konsept uçak üzerinden yürütüyor. X B bir Mart iki bin yirmi dörtte ilk uçuşunu yaparak önemli bir aşamayı geçmişti. Süpersonik uçak geçtiğimiz ay sonunda ikinci kez gökyüzüyle buluştu. Kaliforniya'daki Mojave Hava ve Uzay Limanı'ndan havalanan jetin kokpitinde bu kez Boom baş test pilotu Tristan Geppetto Brandenburg yer aldı. X B bir yaklaşık on beş dakika uçtu. üç bin yüz yetmiş metre yüksekliğe ve saatte beş yüz doksan iki kilometre hıza ulaştı. Bu uçuş sırasında X B birin iniş takımları ilk kez başarıyla geri çekildi ve uzatıldı. Ekim iki bin yirmide fabrikadan çıkan X B bir, Overture'un üçte bir ölçekteki prototipi. Sesten hızlı uçuşa dair testler bu prototiple yapılacak. Böylece yolculu uçuşlar için geliştirilen Overture'un tasarımına da ince ayar yapılarak destek sağlanacak. Süpersonik yolcu uçağı Overture elli beş seksen sekiz yolcu kapasiteli olacak ve kıtalar arası uçuşlarda kullanılacak. bir virgül yedi Mach hızla yol alacak olan uçakla bugünkü uçuşlardaki süre neredeyse üçte bir oranında azalacak. Seyir irtifası on sekiz bin metre olacak uçak yedi bin sekiz yüz yetmiş bir kilometre uçuş yapabilecek. İlk Overture uçağının iki bin yirmi beşte piyasaya sürülmesi, iki bin yirmi altıda uçması ve iki bin yirmi dokuzda ilk ticari yolcularını taşıması planlanıyor. Sesten hızlı uçak projelerinden bir diğer önemli gelişme ise Quarter Horse'da yaşandı. A B D'li Hermeus tarafından tasarlanan hipersonik uçağın M K bir adlı ilk uçabilir prototipi tanıtıldı. Daha önce M K sıfır versiyonunda motor çalıştırması yapılan projede ilk uçuşun yıl sonuna doğru gerçekleşmesi hedefleniyor. Hermeus'un beş Mach yani saatte yaklaşık altı bin yüz yirmi beş kilometre hızla yol alacak uçağının iki bin otuzlarda uçması planlanıyor. Pilotsuz olacak hipersonik uçak yedi bin dört yüz kilometre menzile uçacak ve doksan beş bin fit yani yaklaşık yirmi dokuz bin metre irtifada görev yapacak. Atlanta'da üretim tesisi kurulan sesten hızlı iş jeti yirmi yolcu taşıyacak. Süpersonik yolcu uçağı projelerinden bir diğeri NASA ile Lockheed Martin tarafından yürütülüyor. X elli dokuz adı verilen süpersonik uçak, Haziran ayında kendi renklerinde fabrikadan çıktı. Rollout töreni NASA tarafından canlı yayınlandı. İlk uçuşunu yıl sonuna doğru yapması planlanan uçakla sessiz sonik patlamalar test edilecek. Şehir üzerindeki uçuşlardan elde edilen veriler Amerikalı ve uluslararası düzenleyicilerle paylaşılacak. on yedi bin metre irtifada saatte bin beş yüz kilometre hıza ulaşabilecek uçağın ses hızını aşarken çıkaracağı ses düzeyinin yetmiş beş desibel olması planlanıyor. Bu, çıkan sesin bir otomobilin kapısı kapatıldığında çıkan sesle eşdeğer olması anlamına geliyor. Süpersonik uçak otuz virgül otuz sekiz metre uzunluğunda ve sekiz virgül doksan dokuz metre genişliğinde. X elli dokuz tasarımı ve barındırdığı teknolojik gelişmelerle sessiz süpersonik uçuşu mümkün kılabilecek şekilde geliştirildi. İnce, konik burnu uzunluğunun neredeyse üçte birini oluşturuyor ve normalde süpersonik bir uçağın ses patlamasına neden olan şok dalgalarını kırması öngörülüyor. Bir başka sessiz süpersonik jet geliştirme çalışmasını Exosonic yapıyor. Aynı zamanda süpersonik insansız hava aracı projesi de yürüten şirket hem iş jeti hem de yolcu uçağı tasarlıyor. İki özel suite bulunacak iş jetinde yolcuların uyumasına olanak tanıyan koltuklar da yer alacak. Yolcu uçağı modeli ise iki sınıfta ve yetmiş yolcu kapasiteli tasarlanacak. Exosonic'in uçağı sonik patlama olmadan bir virgül sekiz Mach yani saatte iki bin yetmiş üç kilometre hızla yol alacak. on sekiz bin iki yüz seksen sekiz metre irtifaya çıkacak süpersonik uçak sekiz bin kilometre menzile uçacak.
Bir diğer süpersonik iş jeti projesi de A B D'li Spike Aerospace tarafından yürütülüyor. Şirketin geliştirdiği süpersonik uçak daha önce S beş yüz on iki olarak adlandırılıyordu. Adı Spike Diplomat olarak değiştirilen süpersonik iş jeti on iki ile on sekiz yolcu kapasiteli olacak. Tamamen yatırılabilen koltuklar, panoramik pencereler ve gürültü önleyici iç mekanla iş jetinde üst düzeyde konfor hedefleniyor. Sessiz olmak güzeldir sloganını benimseyen Spike Aerospace'in iş jeti bir virgül altı Mach yani saatte bin yedi yüz yetmiş kilometre hıza ulaşacak.